Sürpriz!
Aa, sizin ne işiniz var burada?
Çok pardon, biz arkadaşımızın ilk köşe yazısı basınca böyle biraz heyecanlandık.
Pardon.
Seher çok başarılı bir yazar olacak. Bence daha çok kutlama yapacaksınız.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Çok heyecanlı. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Aa, neler getirdiniz ya böyle?
Çocuklar için naçizane bir şeyler getirdik öyle.
Bak bakalım.
Kim? Aa, ay çok tatlı bunlar ya. Niye zahmet ettiniz? Ne gerek vardı?
Her şeyi sen yaptın zaten kuzum. Yani biz bir şey yapamadık ki işte anca bunlar.
Vallahi ben olsaydım bunların hiçbirisini yapamazdım söyleyeyim. Onca kağıt işi falan çok zor bence.
Yani bence öyle düşünmeyin. Yani eğer siz de benim yerimde o kimsesizler yurduna gidip o çocuklarla vakit geçirseydiniz, yani ne yapıp edip bu etkinliği bir şekilde düzenlerdiniz.
Ya tabii yazı yazmak için çocuklarla çok vakit geçirdin. Onların sesi oldun resmen Seher. Ya seninle gurur duyuyorum canım arkadaşım.
Teşekkür ederim.
Çok güzel.
Seher, köşe yazını okuyup etkilenen vatandaşlarımız az önce bunları getirdi.
Gerçekten mi?
Ya.
Çocuklar için giysiler, ayakkabılar. Seher Hanım bizim adımıza çocuklara ulaştırsın dediler.
Ya çok teşekkür ederiz. Sağ olsunlar. Ne zahmet etmişler.
Okulunda düzenlediğin etkinlikte dağıtırsın zaten.
Tabii ki, tabii ki mutlaka dağıtırım.
Ha, iyi ki varsın bu arada. Daha bir sürü koli var, getiriyorum.
Öyle mi? Tamam. Bekliyoruz.
Ya işte bak görüyor musunuz? Her işte gerçekten bir hayır var. Eğer o gün meselesi yaşanmamış olsaydı sen hala daha radyoda öyle mıy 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 istemediğin şeyleri anlatıp duruyor olacaktın. İstediğin hiçbir şeyi anlatamayacaktın. Bak burada buraya geldiğin için bu güzel yazılarını okuyabiliyoruz, bu dokunaklı yazılarını okuyoruz ve ayrıca senin sayende o yetimler sesini duyuruyorlar. Sen olmasaydın duyuramayacaklardı.
Teşekkür ederiz.
Bunların hepsi senin sayende yani Seher.
Doğru. Ama şimdi acaba biraz okulumuza mı gitsek ha? Geç kalmasak mı?
Evet, ben zaten bu kadar övgüyü kaldıramıyorum. Hadi derse geç kalmayalım.